Murat Muratoğlu'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Beyinsiz. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, muhalefetin hem yurt içi hem de yurt dışındaki saz arkadaşları ve içimizdeki beyinsizler seçim sonuçlarına etki edebilmek hesabıyla ekonomimize saldırmaktadır, dedi. Nebati'nin geldiği konum itibarıyla ekonomiyi yıkmak için saldırı yapmak gerekli mi? Batırıyor zaten kendi kendini. Daha beteri tarihte görülmedi. Bırak ülkeyi bakkal emanet edilmemeli. Türkiye'de ekonomi kötü yönetiliyor sanıyorsunuz değil mi? Hiç de değil. Nitekim yönetilemiyor, savruluyor. Koltuğa oturan kendini nimetten sayıyor. Acaba, beyinsiz, derken kimi kastediyor? Sahi piyasada işler nasıl yürüyor? Sorsan serbest piyasa var ama resmi olarak dile getirilmese de hakikat cayır cayır sermaye kontrolü uygulanıyor. Şirketler bırakın Türk lirası veya döviz kredi çekmeyi kendi dövizine bile ulaşamıyor. Bankalar günlük limit getirdiler. Kendi hesaplarındaki paralarını çekemiyorlar. Haliyle ödemeler yapılamıyor. Hem ithalat yaparken hem de ihracat yaparken eller kollar bağlı. Seçimden sonra ne olacak ki? Döviz mi yağacak? Oysa bu ekonominin geldiği aşama kendi gerçeği. Halkın eğitimi yetersiz ve kalitesiz olunca iki yüksek bina gösterip, bak ülke finans merkezi oldu, cümleleri rahatça kuruluyor. İnananı çıkıyor. Ticaret odaları, borsaları başkanları çıkıp iki laf edemiyorsa, şikayetini seçim sonrasına bırakıyorsa beter olsunlar diyeceğim ama olacaklar nasıl olsa. Bu bir dilek değil, durum tespiti. Kimse mi gıkını çıkartamıyor? Finansal döngümüz normal hale gelmezse sıkıntı büyük, fabrikalar kilitlenmek üzere. Böyle devam ederse seri iflaslar görebiliriz, diyeni var. İyi de sanki sistem kendi kendine gelişmiş gibi olanı biteni anlatıyorlar. Peki bu noktaya nasıl gelindi? Kararları kim verdi? Bak orası yok. Dışarıdan atıp tutmak kolay aslında. Çok da yüklenmemek gerek. Doğruları söylese, isim verse direkt üstü çizilecek. Pazarda limon sat onurunla yaşa, da diyemiyorum. Limon satmak istese kime satacak bu havada? Kahramanlık yapayım derken aç kalacak. Muhtemelen kimse umursamayacak. Peki, faizleri suni olarak düşük tutmanın amacı neydi? Daha fazla kredi kullandırıp bu düşüşle tüketimin canlanması, üretimin artması, yatırımların başlaması, borç yükünün hafiflemesi, ülkenin daha da hızlı büyümesi. Şimdi kredi verilmesin diye 40 takla atıyorlar. İşin özeti her, ben ekonomistim, diyene inanmamak gerekiyor. Bir 5 yıl daha yöneteceğini düşünürsek çok daha kötüsü bizi bekliyor.
Bu yazı Murat Muratoğlu'nun 23 Mayıs 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.